Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yani köylülerle konuşacağız filan, böyle bir şeyler yapacağız işte, ama önce uyuyalım. Akşam oldu yani. Bu arada yorumlara yazın. Minecraft mı oynayalım, Brawl Stars mı? Bu arada yoruma challenge yazın, o challenge'ları Brawl Stars'ta yaparız. Kaybedersem böyle ceza alırım. Ne yapalım? Selam abi, çok borcumuz birikti ya bakkal. Selam abi. Şşt, selam abi. Ne oldu yeğenim? Abi benim borçlar çok mu birikti ya? Eyvallah. Konuştum adamlarla, senin eve bugün haciz gelecek. Ne? Deli misin lan sen? Oğlum borcunu verirdik. Bir sürü elmasın var. Ya alayım tane saat. Bak hala yapıyorsun. Yazdım borca. Oha yani, al bırakıyorum. Senin gibi bakkal olmaz olsun ya. Of ya. Ah, geçelim. Of ne yapacağım? Evime haciz gelecekmiş bugün. Paralarıma bakayım, yetmez ki. Tamı tamına yirmi beş tane altmış dörtlük elmas olmalı. Bende ne var? Biraz şöyle zümrütler var. Sandık var. Kömür bloğu var. Şu zümrütleri de koyayım. Zümrüt diyorum. Demir. Demir blokları falan var. Demir de para etmiyor. Minecraft'ta sayılmıyor. Sandığa bakalım. yedi tane ruby bloğu var. Ruby bloğu hiçbir şey yaramıyor. Deri zırh falan var. Hiç param kalmadı. Ne yazık ki evimize haciz gelecek. Of ya, ne yapalım? Ne yapalım, biz de haciz gelecekse gelsin. Of of. Arkadaşlar evime haciz geldi. Abi ne yap? Ne oldu?
Efendi, senin evini almak zorundayız. Lütfen bize evi ver. Zorluk çıkartma. Korumalarımız var.
Hayır ya, vermek istemiyorum.
Ha ha ha. Evlerini darmadağın edeceğiz.
Hayır hayır, evime bir şey yapmayın. Parayı ödeye öderim, öderim, öderim. Şimdi ben giderim. Ama geldiğimde evimi alacağım.
Ee, çok beklersin. Hadi gel lan Mahmut, bir oyun oynayak.
Yürüyün gidin.
Ne yapayım bari, ben de şurada bomboş bir topraktan bir ev var. Burada mı kalsam? Yağmur yağıyor, çok üşüyorum. Bakayım zırhım var mı? Elmas zırh var ama hiçbir şey yaramıyor. Bunlarla bari Selam abiden bir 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 şey alırız. Dondum ya. Dondum arkadaşlar. Hmm, kapıyı. Selam abi, buraya zırhlarımı bırakıyorum. Dur hatta şunu da bırakayım. Selam abi, ben buradan dondum. Ben buradan Selam abi iki tane balık, iki tane de karpuz aldım. Zırhlarımı bıraktım. Tamam lan şerefsiz, hadi yürü. Sus ya. Bana öyle diyemez. Yani paramız yok ama gururumuzu da kaybetmedik. Şurayı kazıyım. Dur. Vereyim bari. Karnım da acıkmadı ya. Niye aldım ki ben onları? Da tavan bir şey. Ah, üzerime bir şeyler. <gasps> Onu tavuklar yumurtlamış. Ha, iki tane yumurta buldum. Yuppi. Sabah kahvaltıda yiyebilirim. Arkadaşlar şey yapmaya karar verdim. Evime gideceğim ve altını kazıp evime gireceğim. Ve beni bulamayacaklar. Sonra da hepsini bu oklarımla öldüreceğim. İşleri bitireceğim. Haha. Hadi gidelim, işlerini bitir. Arkadaşlar burayı kazacağım. Böyle şöyle kazayım. Buradan başlıyoruz. Kazmaya kazıyorum. Oh. Ne oldu be? Buralarda niye toprak yok? Allah Allah. <gasps> Işık. Bura maden mi? Maden miymiş lan bura? Işıklar geliyor. Kıralım. Ay, sandık var. Şöyle. Şunları da alalım. Şuradan. Şuradan. Elmas. Elmas bloğu. Allah'ım nereye geldik lan? Oha yani. Şunu kırabilirsem. Hadi hadi. Aa, kırdım. Abo. Buraya ne olmuş?
A, a, o. Üzerimi kırayım. Oha. Ya oha ya. Gördüğümü görüyor musunuz? Şuradan şöyle geldik. Şimdi geldiğimiz yeri kapatalım. Lan burası neymiş? Zengin olduk sanırım. Elmas bloğu var çünkü. Ama kıramayabilirim. Fakirleştiğim için. Yani şey yok. Burada hiçbir şey yokmuş. Korktum ya bir şey çıkacak diye. Ha bunlar boşmuş. <gasps> Oha. Buldum vallahi buldum. Borcumu ödeyeceğim, borcumu ödeyeceğim aptal. Selam abi işte. Vallahi buldum. Şunları alalım. Ama daha çok az var ki. yirmi tane çıkartmalıyım. Oha! Renkli elmas da var. Arkadaşlar nereye düştük lan biz? Alalım bunları. Alalım. Alalım. Vallahi borcumu ödeyebilirim. Zaten bir altmış dörtlük renkli elmas bile yeter. Alırım, veririm. Ya yine zengin olduk. Gördünüz mü ya? Yine zengin olduk be. Çok iyiyiz. Haha. Şunu da almalıyım. Hadi. Aldım. Aldım. Ve aldım. Oo. Oha ya. Bak ana merdiven var. Kapalı. Hadi açayım. Ruby var. Benim evimin orada da Ruby vardı. Hadi kırım. Aa, aa, kolum ağrıdı. Hadi. Ah. Ah, kıramadım ya. Ana. Lan. Ana. Vallahi. Oğlum. Burası benim evim mi yoksa lan?
Kapat, kapat, kapat. Vallahi benim evim. Yes be. Hiç kimseyi indirmeme de gerek kalmadı. Tık burası o zaman bizim gizli bölümümüz olsun. Bu bir dakika. Yine elmaslara bakın. Şimdi gidelim. Önce uyuyalım bir. Sonra yarın olduğunda da gidip borcumuzu kapattırıp Selami abi biraz pataklayalım. Oh, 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 oh. Ah, ne güzel uyumuşum. Evim evim güzel evim benim. Şimdi Selami abinin dükkanına geldik. La girsene. Kapa şurayı. Selam abi, ne yaptın? Ne yaptın?
İyiyim. Sen ne yaptın? Elinde ne gördün lan zümrütler?
Bak benim elmaslarıma.
Oha, renkli elmas bile var.
Sana bir altmış dörtlük renkli elmas vereyim, borcumu kapat.
Tamam vallahi, Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ama seninle bozuştuk. Şöyle koydum. Belki şuradan zırhlarımızı çalalım. Şöyle alalım, hepsini duymasın. Şunu alayım. Şunun birazını şöyle. Ha, yarım kaldı.
Tamam hadi görüşürüz. Lan zırhla geziyorlar elinde.
Yok yok, elmaslarla zırh yaptım.
Bakacağım sandığıma. Lan. Gel la buraya. Kaç la kaç kaç. Kaçmalıyım.
Allah'ım hiç yerde kalmadı ya. Aha açtım kapıyı. Koş koş koş. Hayır. Neyse arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye.